Arkadaşlar, bunu nasıl açıyoruz? Bunu açacağım mı? 5'le açılmaz. 5 maç oynayacağım. Yani iki kasa açabileceğim bunlardan. Sonraki günde bir tane oynasam yeter. 2-2. Oynuyoruz, alıyoruz ama bu kadar paraya değer mi? Bu karakter bu kadar paraya değmez. Ama bu da değer. Bu da şu kadar TL değer. Tam tersi. O yani tam tersi değil de. O öyle kalacaktı. Bu 100 olacaktı. Daha iyiydi. 400 ne? Hatta 400 değil, kaç var? O kaç? Kaç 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 kaç? Oho, bayağı var. 440. 340 ya da 440 o. Oho, 1000 para. Ay, girip girip duruyorum. Arkadaşlar, 1079 karakterim var. Ama hiçbirinin de yok. Arkadaşlar, Kit ikinci en sevdiğim karakter.
Thrilled to be here.
İki efsanevi de var.
Really?
Bence bu mükemmel.
Freeze! <laughs> Just kidding.
Arkadaşlar, mükemmel, sınırsız enerjisi var. Sınırsız ve tak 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 tak. Çok iyi. Bakın. Evet arkadaşlar, bunu mu oynayayım? Bunu mu oynayayım? Kararsız kaldım ya. Arkadaşlar, bu arada bunun bugün hangi en sevdiğiniz karaktere söyleyin. Benimki bu. Bu çok güzel.
Perimeter secured.
Bazı ayağa kalkmış hala. Baz gibi aynı don gibi şey var. Yani burada yapılana göre arkasını çevirirseniz var şişmemişin içinde. Ve buradan da gördüğünüz gibi dikiş izi var burada. Arkasını döndürdüğünüzde bu var. Ve oradaki şey ne diyorsunuz değil mi? Çiş. <laughs> Çiş.
I floss with police tape.
Gerçekten çiş. Çişe benzemiyor. Skinlere benziyor ama çiş. Çiş, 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 çiş. Arkadaşlar, ben şimdi bu karakteri seviyorum.
Claws of love.
Kostümleri
Sorry, got caught up in the moment.
Bu kadar kostüm var.
Friends forever.
Ben de bu da vardı. Ne almadım bilmiyorum. Ben bu kostüm.
You are gonna cry, aren't you?
Ben bu.
Cat's got your tongue? Yes, I have. Friends forever. Pounce, flounce, and bounce.
Evet. Evet, o da yaptı. Evet. Ya şarjım kaç veriyor? Oho, bitiyor. Arkadaşlar, bu Brawl Stars'ta bilmediğim bir özellik. Mesela bilmediğiniz özellikleri söyleyin. Bu şey bilmiyoruz. Ben neyi biliyorum? Bundan milyonlarca verebilirim. Hatta milyonlarca değil be. 5 tane kart. Yok da 50 tane. Bin. Oo. 1000 milyonu açtı. 1000 milyon. Bu kadar. Kim açabilir? Arkadaşlar, yazıyorum buraya. Mega kutu. Mega kutu kim açabildi? Kutu kim açabildi? Yanlış yazdı. Aa, sıfır. Ne kadar kişi bu kadar mega kutu açabiliyor? Ne kadar kişi bu kadar Evet, doğru. Galiba. <laughs> Arkadaşlar, kulüpten kendim çıkacağım şimdi. Sablı adam görmeyeyim. Kulüpten çıkıyorum. Çık. Çıktım. Çıktım, son cümlemi koydum, çıktım. Birinci kulüp.
Gloves are off.
Mighty meat treat that'll keep you on your feet.
Yok abi, çok kötü. Çok adi. Çok adi bir grup olduğunda çık. Çıktım.
Do you want to build a brawler?
Abi. Aha. Evet arkadaşlar, izliyorum. Arkadaşlar, burada çiş gözüküyor. İğrenmeyin. İğrenmiyorsun değil mi? Ya çiş. Evet arkadaşlar, bu bayağı bir pahalı. Ben bunu kaç kere aldım bilmiyorum. Evet. Bunları altı yok bunları. Şarjım ne kadar?
Where did that small red dot go?
Bir dog.
Claws of love.
Ben dog diyorum. Tekli hesaplaşma karşıladı.
You've been served. Oh, my dudes.
Arkadaşlar, şimdi ne kadar iyi kaybettim ya da iyi öldüm. Arkadaşlar, rekor kırabilirim ölme. Ölme rekoru kırdırıyor bana. Takım arkadaşlar. Bunun o kadar sinirli var ki.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Evet, bu arada gideceğim. Lütfen. Şunları burada
Stay chill, bro.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Aha. Kanka. Bir kişi ben saldırdı. Aha. Ya abim ya. Kutunu alamıyor. Aha.
Not feeling it.
Arkadaşlar çok güçlüydü. Ölme rekoru kırdı. Doğrusu ölme rekoru kırdı. Ölme rekoru kırdı. Kırdım. Evet. Ölme rekoru kır kır kır. Dın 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 dın. Ölme rekoru kırdım. Evet arkadaşlar, ben bir daha bunu oynayamayacağım. Bunun ama prosuyum. Onu 50 kere öldürürüm diyenler var mı? Ben 50 kere öldürürüm diyenler var mı? İnanmam. İnanmam. Gösterecekler o da. Kendini gösterseler.
Şöylesine.
Justice never sleeps.
Şöylesine.
Don't make me shoot you.
Ya abi sen bana oradan milli sporcu gibi vurma. Evet arkadaşlar, milli sporcu ölüşüm. Bir de benimle dalga geçiyorsun. Arkadaşlar sinir seviyemi aç. Açsam normalde dünyayı yıkarım bu kadar. Şey 300 kredi. 300 galiba yakındırıyorum gene. Drago'yu açmak üzere. Ama ben bunu açacaktım. Dı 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 dı. Aha, bunun kıçı var mı? İnşallah bu. Arkadaşlar bu arada Spike kıçını sallıyor. Göstereyim. Kıçımı, kıçımı, biçim, kıçımı, kıçımı sallarım ben. Kıç kıç kıç. Duruyorum arkadaşlar, görün. Kıçını sallayıp sallayıp duruyor. Mutlu Spike, kıçını sallıyor Spike. Ve sevdiği kostüm. Gösterin, tahmin edin. Yazın nasıl gördüğünü. Şuradaki yazarları okuyun hepsini. Hadi bakalım hepsini yapın. Abone olun. Abone olun. Ve kanala abone olun. Ve bir karakter göndermeyi meyi Brawl Pass Plus sım kaç kere aldım? Yazırsanız ben söylüyorum Brawl Pass Plus. Bundan bir kere, buna bana bir kere, belki bana 3 ya da 4. Bilmiyorum. Çok uzun yani. Ne de bu kadar para. 210, 220. He, çok da alırız. Arkadaşlar bu çok güzelmiş yani, çok sevdim. Arkadaşlar yine Erol Star'lar geldi. Ben koydum adı. Erol, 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 Troll, Troll. Ya düzgün söyleyebilen var mı ya? Ben söyleyemiyorum. Dişsiz adam. Artık adam. Dişsiz adam. Arkadaşlar ben aşamada gördüğünüz gibi en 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 gerideyim. Ve yeni aşama. Ben buradan buraya yaşamadım, buradayım.
Buraya geçebilen var mı? Buraya geçebilene yok artık yani. Arkadaşlar, bakın şimdi. Yok olmuyor. Aha, gördüğünüz gibi yok oldu şu an. Ekran yok oldu bildiğin. Evet. Ve ben karaktere ne olayım? Bu çok kötü video diyenler. Lütfen demesin. Mega kutu, mega kutudan size en değer çıkan şeyden anlatın. Ve görüşürüz. O nerede geçti? 12 saniye, 12 dakika nereye geçti? Neyse, videoyu durduruyor. Durdurma.